Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bebeklerde tıkanma konusunu anlatacağım. Bebeklerde tıkanma iki çeşittir. Bir, kısmi tıkanma, iki, tam tıkanma. Arkadaşlar, bebekler yatarak beslendiği için her zaman tıkanabilirler. Ee, bebekler sırt üstü beslendiği için de e, cisimleri atması çok zor olur. Bebekler çünkü ağızlarına gelen cisimleri tükürmeyi bilmezler. Böyle bir durumda hemen bebeği gaz çıkarır pozisyonda kafası kırk beş derece olacak şekilde kısmi tıkanma olduğunda böyle tutuyoruz. Ya da bebeği şu şekilde kafası aşağı gelecek şekilde kırk beş derece açıyla tutuyoruz. Kısmi tıkanmanın belirtileri nedir diye sorduğumuzda ise kısmi tıkanmanın belirtileri bebek ağlayabilir, öksürebilir, ses çıkarabilir diyoruz. Baktık artık bebeğin rengi morarmaya başladı, sesi kesildi, ağlaması kesildi. Yani ses çıkmamaya başladı. Bu sefer bebekte tam tıkanma durumundan söz ediyoruz. Böyle bir durumda hemen sabit bir yere otur ve kafasından bebeği kavrayıp bir dizine yatır ve ağız içi kontrolünü sağla. Bebek daha demin öksürdü ya, bebe-, e, cismi atmış mı atmamış mı? Çünkü bebekler tükürmeyi bilmediği için cismin görünüp görünmediğine bak. Baktım cisim görünmüyor. Hemen bebeği bu sefer çenesinden kavruyorum ve çenesine baskı yaparak bebeğin ağzını açıyorum. Çünkü bebekler ağzını açmayı da bilmez. Öbür dizimi alıyorum. Dizimi sedye olarak kullanacağım. Kafa her zaman kırk beş derece aşağı bakacak ve bebeğin iki kürek kemiği arasına beş defa süpürür tarzda hızlıca vuracağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa sırtına baskı yaptıktan sonra kafasından tutup öbür dizimi alacağım ve ağız içi kontrolünü yapacağım. Ağzına baktım cisim çıkmış mı çıkmamış. Çıkmışsa gör-, cismi görüyor olsaydım yanak yanak süpürüntü şeklinde cismi çıkaracaktım. Bu sefer işaret ve orta parmağımla, e, tam diyaframın üstüne, göbek deliğinin bir veya iki parmak üstüne bastırır ve süpürür tarzda beş defa baskı yapacağım. Bu baskının adı Heimlich manevrasıdır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş defa baskımı yaptım. Hemen tekrar çeneden tuttum. Kişiyi ters çevirdim. beş defa sırtına tekrar vurdum. Cisim çıkmadı. Tekrar kafadan tuttum. Çeviriyorum. Ağız içi kontrolünü sağlıyorum. Ve tekrar beş defa Heimlich manevrasını yapıyorum. Ben bu işlemi cisim çıkana kadar ya da kişinin solunumu durana kadar devam ediyorum. Teşekkür ederim.